Hangi dövüş sanatı etkilidir veya hangi dövüş sanatı daha etkilidir sorusunun cevabı var mı, verilebilir mi? Bu konu analiz edilebilir mi? Arkadaşlar evet var. Bunun çok basit hatta bir yöntemi var. Sizinle de bunu paylaşmak istiyorum bugün. Hangi dövüş sanatı etkilidir veya benim şu anda mesela şu salona gidiyorum, orada şu idmanı yapıyorum. Bu yaptığım idman etkili mi? Bunun cevabını vermek evet mümkün arkadaşlar. Hangi stil en etkilisidir? Hangi stili yapmak lazım tarzı sorulara girdiğimiz zaman o biraz çatallanıyor. O ayrıntı artık başka yerlere giriyor. Bu konuda videolarım var. İzlemenizi tavsiye edebilirim ama ben spor yapıyorum. Şu ortamda şu şekilde bu hocanın altında vesaire vesaire. Etkili mi? Evet, bunun cevabını arkadaşlar vermek mümkün. Bunun cevabı da nedir? Canlılık prensibi. Tamam mı? Bu konuyu biraz açalım. İleride de böylece siz de kendi kendinize bu konuları analiz edebilme yeteneği geliştirin. Size de faydası olsun. Şimdi ama ben bu bir adım daha içeri girmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Etkili midirden kastımız nedir? Önce onu anlatayım. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Hocam ben şu sporu yapıyorum. Hiç kavga etmedim. Etmeyi de düşünmüyorum. Edecek bir ortamda da yaşamıyorum. Ama ben bu spora girdikten sonra sağlığım düzeldi. Özgüvenim arttı. Yeni insanlarla tanıştım, kaynaştım. Daha iyi hissediyorum. İş yerinde bile performansım arttı. Şimdi bu etkili mi değil mi? Yani farklı amaçların farklı görüşleri olabilir, farklı bazı beklentileri olabilir vesaire vesaire. Oralara hiç girmeyeceğim. Benim şu anda odaklandığım tek şey var. Dövüş konusunda etkili mi? Yani dövüşebilir miyim? Ben bu sanat ile dövüşebilir miyim? Bugünkü etkililikten kastımız bu olacak, tamam mı? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu ya dövüş, benim yaptığım dövüş sanatı etkili mi veya hangi dövüş sanatı daha etkilidir vesaire. Bunun cevabı canlılık konseptinden geçer. Hangi dövüş sanatı veya hangi idman yaptığınız yer, hangi salon vesaire, hangi hoca canlılık prensibine daha uygun şekilde idman yaptırıyorsa orası daha etkilidir. Tamam mı? Şimdi canlılık prensibi nedir? Gelin onu açalım biraz. Canlılık prensibi aliveness kelimesinden gelir. Aliveness da daha önce zamanında Bushido'daki insanların, Bushido.net diye bir forum vardı. Oradaki insanların ortaya attığı, benim gördüğüm kadarıyla en azından bir terim. Ondan sonra takıldı ortalığa. Türkiye'de de canlılık tercümesi bana ait değil. Biz de eskiden mücadele forumları sitesinde cirit atarken işte o zamanlar mücadele sporları vardı. Türkiye'nin yani bütün böyle dövüş sporları hakkında insanın tartıştığı, konuştuğu vesaire. Orada o şekilde tercüme edilmişti. Biz de Türkçe'ye bu şekilde kabul ettik yani. Kendi çevremizde diyelim. Şimdi canlılık konsepti arkadaşlar şudur. Yani Yaptığınız idman ne kadar canlı? Şimdi diyeceksiniz ya, <laughs> aman ne açıklama oldu. Ben size örnekle açıklayayım. Daha bence faydalı olur. Mesela atıyorum. Benim dövüş sanatım şundan ibaret. Hareket öğreniyorum. 1, 2, 3, 4. Bitti. Bu canlılık yüzdesi nedir? Çok düşük. Çünkü neden? Ben bu yaptığım şu 4 tane hareketi, tamam mı? Burada da yapsam, hanımın karşısında da yapsam, kamera karşısında da yapsam, sahilde de yapsam, uzayda da yapsam aynı hikaye. Bir şey değişmiyor. Yani standart bir ortam altında yapıyorum ben bunları. Bana hiçbir etkisi yok. Herhangi bir risk altında değilim. Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden bu hareket, ya şu anda yaptığım dövüş sanatı sadece bundan ibaretse nedir bu? Fitness. Egzersiz. Egzersiz yapıyorum yani. Boş zamanında böyle bam, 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 bam. Yumruk atıyorum. Egzersiz yapıyorum. Olay budur. Anlatabildim mi? Tamam. Şimdi peki neden fitness, yani biz buna dövüş sanatı bile demiyoruz şu anda? Çünkü herhangi bir rezistans yok. Bana direnç veren birisi yok. Okey. O zaman direnç versin. Mesela karşıma birisi geçsin. Ben ona her yumruk atarken o da benim bloklasın böyle. Yumruğumu yukarı. Oldu mu canlılık? Olmadı. Biraz bir rezistans oldu. Şu anda ben zamanlama çalışıyorum belki. Mesela biri bana yumruk atarken pat kaldırıyorum. Ama bu da canlılık için yeterli değil. Neden? Çünkü arkadaşlar belirli, çok belirli, çok kısıtlı bir environment, bir çevre çerçevesinde yapıyoruz şu anda idmanı. Benim ne yapacağımı benim rakibim biliyor. Yumruk atacağımı biliyor. Onu ona göre zamanlıyor. Ben de ona göre kaldırıyorum kolumu, yumruğu blokluyorum. Okey. Gördüğünüz gibi her şey kısıtlı, her şey çok kontrol altında. Bakın anlıyor musunuz? Yani çok kontrol altında olması canlılığa ters. O yüzden bu idman şekli, yaptığınız idman şekli sadece buysa ben onu yapıyorum, o blokluyor. Sonra beni fırlatıyor. Bu canlılık konseptine terstir. Bu da yetmiyor. Peki ne olması lazım canlılık konseptine uygun olması için? Bir rastgelelik olması lazım. Kontrol dışı olması lazım biraz. Benim her zaman rakibin ne yapacağını bilmemem lazım. Yani canlı olması lazım. Anlatabildim mi? Şöyle düşünün. Yani sokakta yürüyorsunuz. Yolda bir tavşan gördünüz. Bu tavşan şimdi nereye gidecek? Özel böyle çok üstün bir avcı değilseniz, böyle tavşanı nasıl takip edeceğinizi falan çok iyi anlayan biri değilseniz bilmiyorsunuz değil mi? Oraya zıplayabilir, durabilir, size gelebilir. İşte canlılık konsepti budur. Dövüşürken karşımdaki insanın bana ne yapacağını ben bilmiyorum. Ne zaman ne yapacağını bilmiyorum. Ona rağmen bu canlı hedef karşısında dövüş sanatımı uygulamaya çalışıyorum. Canlılık prensibi budur. Yani mesela nedir canlılık prensibine uygun idmanlar?
Sparring. Sparring dövüş. Yani iki boksör geçiyor karşısına, yumruklarını tokuşuyor, hadi boks yapalım. Bu mesela canlı bir idmandır. Jiu-jitsu'cular dokunlar ellerine. Okey, başladım. Evet, şimdi iki taraf da birbirine giriyor. Jiu-jitsu kuralları çerçevesinde. Canlı mı? Canlı. Evet, canlı. Bakın, canlılık prensibi de şu demek değil ama. Kuralsızlık değil. Kuralsızlık değil. Canlılık prensibinden kasıt her şeyin çok kontrollü ortamda yapılmıyor olması, canlı bir şekilde yapılıyor olması. Sizin de o duruma ayak uydurmaya çalışıp tekniklerinizi uygulamaya çalışmanız. O yüzden mesela zaten bu videoyu çekmede amacım, yakın zamanlarda bir arkadaş bana mesaj atmış işte. Ben Japon Jiu-jitsu yapıyorum. Çok güzel mantıklı tekne öğreniyoruz ama kumiteye geldiğinde bir şey yapamıyoruz yani. Hiçbir hareketim çalışmıyor. Çünkü canlılık konseptine çok ağır olarak odaklanarak idman yapmıyorsunuz dostum. Çünkü anlattığım mesela ortamda görüldüğü kadarıyla 10 dakika sadece kumite yapıyorsunuz. Onun dışında sadece teknik çalışıyorsunuz. Canlılık konsepti için yeterli değil. Yani sık sık ya yaptığınız hareketleri sık sık canlı hedef üzerinde uygulayabilmeniz lazım. O zaman canlılık oranı yüksek olur. Ya mesela ne geliyor aklınıza? Zaten şuna bakın. Dünyada hani genelde hani böyle internette konuşuluyor ya. Ya şu sporlar yeterince etkili değil. Neden? Bir düşün mesela 3 tane aklınıza sanat düşünün. Etkili olmadığını düşününüz. Sonra düşünün. Peki bu adamlar canlı idman yapıyorlar mı? Bakın. Kendiniz cevap verin. Ve etkili olduğunuz idmanları düşünün. Herkesin etkili olduğu hakkında aynı fikirde olduğu sporları düşünün. Box, kickbox, işte Thai boxing, jiu-jitsu, judo, güreş vesaire. Bunlar canlı idman yapıyorlar mı? Evet, yapıyorlar. Anladınız mı? Yani canlılık arkadaşlar hakikaten yaptığınız idmanın etkili mi etkili olmayacağı mı hakkında en önemli bence ölçeklerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz yani canlı bir adama karşı tekniklerinizi uygulamaya çalışıyorsunuz. Anladınız mı? O yüzden eğer ki olur da hani mesela ben şu anda bir spor yapıyorum ama etkili mi acaba? Ne kadar canlıysa idman dostum o kadar etkili. Genelde canlı konseptine, prensibine çok uygun, yani çok yatırım yapan sporlar var. İşte bunlar nedir? Jiu-jitsu'dur, boks'tur, işte Thai boxing'dir vesaire, judo'dur. Bunlar her zaman etkili olarak sporlar olarak kalacaklar arkadaşlar. Peki benim yaptığım sporun biz hiç canlı idman yapmıyoruz ama çok teknik yapıyoruz falan.
Kullanışsız mı olacak? Büyük ihtimalle canlı yapsaydın aynı idmanı ona göre evet daha kullanışsız olacak dostum. Peki mesela atıyorum bazı sporlar var. Canlılık konusundaki prensibine uygun şekilde idman yapması ünlü. Peki ben de o idmanı yapıyorum. Mesela bir salon buldum. Bu isim altında idman yapıyor. Atıyorum mesela Jiu-jitsu. Kesinlikle iyi mi olacak? Hayır. Ya bunun da şeyleri var. Mesela Brazilian Jiu-Jitsu yapıyorsun diye her gittiğin Brazilian Jiu-Jitsu salonunda çok iyi olacak demek değil. Çünkü idman metotları canlılık prensibine uygun olmayabilir. Mesela bunu Gracie Jiu-Jitsu salonlarında sık sık görüyoruz. Mavi kemer öncesi size canlı idman yaptırmıyorlar vesaire. Uzun süresi canlı idman yaptırmıyorlar. Kusura bakmayın, sizin öğrendiğiniz Gracie Jiu-Jitsu bu şekilde ise etkisi kısıtlı olacak arkadaşlar. Doğruya doğru. Bu işin doğrusu budur. Zaten bakın dikkat edin, genelde canlılık prensibine çok uygun çalışmayan insanlar hep böyle biraz daha böyle biraz özgüven sorunu yaşarlar. Hani böyle çok kendine soru sormasından hoşlanmazlar. Çünkü adam herhangi bir dövüşmeden, kendini herhangi bir ispat etmeden belirli bir otorite elde etmiş. Sizin soru sormanıza da kızar. Onunla idman yapmak istemenize de kızar. Herhangi bir konuda onu böyle biraz böyle nasıl diyeyim? Aklıma gelmedi. Challenge etmenize de kızar. Anlatabildim mi? Bu tarz hocalara bakın, dikkat edin. Genelde onlar da canlılık prensibine çok uygun olmayan sporları yapan hocaların sporları veya kendileri de çok canlı idman yapmıyorlardır. Gördünüz mü? Yani canlılık her şeyin altından çıkıyor. Ben mesela bir idman yapıyorum, ders veriyorum. Ders verdiğim zaman o verdiğim tekniğin, öğrettiğim tekniğin işe yaradığını gösterebilmem lazım. Hatta öğrencilerle idman yapıp onların üstlerinde bir yapabiliyor olman lazım ki insanlar benim öğretime saygı duysun. Zaten olmuyor ama hani biraz düşün mesela bazen jiu-jitsu salonuna gidiyorsunuz. Hocası oluyor ama kimseyle idman yapmıyor falan filan böyle bakın. Hani bunları da ben size şey olarak söylemiyorum yani hani ya böyle salona mı gittiniz orası çok kötüdür manasında demiyorum. Bakın bunları olumlu eleştiri olarak alın ki hani yarın öbür gün siz bunları anlarsanız eğer birisi gelip sizi kötü şekilde eleştiremesin yani. Öğrencilerle idman yapın bak yeterince yapmıyorsanız. Veya canlı idman yapın biraz daha. Bunları yani kötü eleştiri olarak almayın. Bunları kendinizi geliştirmek için tavsiye olarak alın bence. Bunu da söylemek istiyorum. Sonuçta herkesin dövüş konusuna yeterli olmasını istiyoruz, öyle değil mi? Yani budur arkadaşlar. Canlılık prensibine ne kadar uygun idman yapılıyorsa o kadar etkilidir yaptığınız stil. Yani genel olarak sadece hayatınız boyunca kata yapıyorsanız kusura bakmayın, kendinizi çok etkili zannediyor olabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle değil. Veya bana bazen soruyorsunuz ya bu Krav Maga yapacağım iyi mi? Şu spor iyi mi? Bu spor iyi mi? Lütfen durun, kendi kendinize sorun. Canlılık prensibine uygun idman yapılıyor mu orada?
Size full rezistans uygulayan, ne yapacağını bilmediğiniz adama karşı tekniklerinizi uygulayabiliyor musunuz? Uygulayabiliyorsunuz ve öyle bir canlı bir ortamda idman yapılıyorsa büyük ihtimalle bir miktar, artık ne kadar olduğunu belirleyemeyiz. Onun başka yöntemleri var ama büyük ihtimalle bir miktar etkilidir arkadaşlar yaptığınız stil. Eğer ki ama yaptığınız salon size şunu diyorsa, ya abi biz idman yaparız, canlı idman yaparız ama insanlar ölür. Ceset olur her ortalık. Ya biz yapamayız o yüzden canlı idman bizim sporumuzda. Bizim sporumuz çok tehlikeli. Ben genelde arkadaşlar böyle bir şeyi duyduğum zaman eyvallah diyorum. Allah size yolunuzu açsın. Bana bay bay. Ben öyle hiç girmeyeceğim yani o konulara. Ama eğer ki örnek isterseniz gidin biraz araştırın. Japon jiu-jitsu'suyla judo ilk ortaya çıktığında birbirleriyle dövüşmeye başladıklarında ne sonuçlar alındı? Mesela Japon jiu-jitsu'su o zaman çok sert çalışılıyordu. Biz ölümcül hareketler yapıyoruz falan filan. Ondan sonra judocular çok daha basitleştirilmiş. Ölümcül hareketlerin hepsi çıkarılmış. Ölümcülden kastım şu ölümcül yani. Ondan sonra çok daha tekniklerin azaltıldığı, canlı idman yapıldığı sporcular birbirleri dövüştükleri zaman judocular jiu-jitsu'ları hep yeniyorlardı. Neden acaba? Bakın ben çok yorum yapmayayım şimdi. Bu konuda hatta yorum yapmıştık zamanda. Biraz araştırmanızı, okumanızı tavsiye edebilirim yani. Güzel konudur bakın. Neden judocular jiu-jitsucuları hep yenmiş daha sonrasında? Sebebi canlılık prensibidir ama ben size baştan söyleyeyim yani siz detaylı analizini kendiniz yapın. Canlılık prensibi varsa sporunuz etkilidir. Canlılık prensibi yoksa kusura bakmayın, yaptığınız spor artık sizin kendi yeteneklerinize kalmış. Yani sizin ne kadar iyi uygulayabileceğinize kalmış. Yoksa alırsınız yani. Ben kahve kupasıyla dövüş tekniği öğretiyorum. Hayatta denemiyoruz dersin. Ondan sonra bir bak adamın biri bir gelir eline bir alır kahve şeyini, herkes döver falan. Bu demek mi ki stil etkili? Belki de adam çok üstün yani. Öyle değil mi? Çünkü sonuçta bizim prensiplerimizi biliyorsunuz. Atlet büyüktür, idman şekli büyüktür, stil. O yüzden neyse. Çok karıştırmayalım kafanızı arkadaşlar. Elimize almışken kahvemizi içelim. Ama evet, bu işin olayı budur. Hangi stil etkilidir? Benim stilim etkili midir? Canlı idman yapıyor musunuz? Canlılık prensibine idman yapıyor musunuz? Veya ne kadar canlılık prensibine uygun idman yapıyorsunuz? Bunun cevabı hangi stilin etkili olduğuna dair size bilgi verecektir. Ama hocam benim de kafam karışıyor yani hangi genel olarak, yani genele bakıldığında istisnalar göz ardı edilirse genel olarak hangi sporlar genelde canlılık prensibiyle ünlüdür? Boks, kickbox, Thai boxing, Muay Thai vesaire.
Judo, Brezilya Jiu-Jitsu'su, güreş. Aklıma bunlar geliyor. Genelde bu şekilde denebilir. İnşallah size faydası olmuştur arkadaşlar. İleride de birisi size derse ki ya benim stilim etkili mi, senin stilin etkili mi, hangi stil daha etkili? Lütfen bu videoyu ona gösterin. Okey? Hadi. Saçlara bak saçlara. Dağıldı iyice. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dövüşün bol bol. Salona gidin yazın. Hadi bakayım. Hadi. Bay bay.